Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Yine keçilerimizle beraber yayılıma çıktık. Yine yeşilliğin içerisinde gezmeye devam. Çok şükür. Ama artık sıkıldılar. Yeşil ot yemekten sıkıldılar. Etraftaki kurumuş nohutlara, kurumuş otlara gittiklerini görüyorum. Çok şükür yani bu sene yeşile doydular Allah'ın izniyle. E onun da illaki bize geri dönüşleri güzel oluyor. Hayvanlara geri dönüşleri güzel oluyor. Mesela bu senenin oğlakları, bunların hepsi küçük olanlar bu senenin oğlakları. Şöyle geçen seneye kıyasla baktığım zaman geçen sene bu kadar merada yayamıyorduk. Çünkü bu bulunduğum arazi ekin arpa ekiliydi. Hani yeşil ot yoktu. Ekinler ekildi, biçildikten sonra, arpalar biçildikten sonra buralarda yaylım olmuştu falan ama bu sene geçen seneye kıyasla belki yüzde oranı yapacak olursak yüzde yetmiş daha çok yeşil otu bulduk. Ondan dolayı bu sene oğlaklarımızın geçen seneki oğlaklara kıyasla daha güzel büyüdüğünü çok şükür maşallah görüyoruz. E, süt verimi ona keza arttı. Sütün kalitesi ona göre değişti. Hani keçi sütünün illaki kendine has bir aroması var. Koyun sütünün olduğu gibi, inek sütünün olduğu gibi. Bunun kendine has bir aroması var ama o e, koku diyelim biz. Hani o keçi sütünün kendine has kokusu, aroması bu sene biraz daha böyle e, sert değil, biraz daha böyle yumuşak. Biraz daha böyle e, süt yağlandı gibi sanki. E, ondan dolayı peynirimiz ona göre güzel oluyor. E, süt sattığımız müşteriler ona göre işte e, güzel geri dönüşler yapıyor. Çok şükür hani bu zamana kadar hiç olumsuz bir geri dönüş almadık ama bu sene biraz daha bir tık daha arttı yani en azından olumlu geri dönüşler. Yani tavsiyemiz o ki arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bulabildiğiniz kadar yeşil ot. Bulabildiğiniz kadar yeşil ot. Ha ne olur önümüzdeki seneye yine buralar hep böyle ekin arpa olacağı için ben bu seneden onun planını yaptım. Kendi çiftliğimin içerisinde hayvanlara baktığım işte çadırım var. Çadırın önüne biz burada hayvanlar hani gece falan da yatsınlar diye tahtadan bir yer yaptık çadırın önüne. Çadırdan rahatlıkla geçilebilen. Ee, bir de bunun haricinde telle çevrili olan arazimizin içerisine bahçe yaptığım yeri böldüm. Diğer geri kalan yeri komple hep hayvanlara bu sene yeşil ot olsun diye bıraktım. Önümüzdeki sene ne yapacağım arkadaşlar? Önümüzdeki sene eğer bulabilirsem çayır otu, mera otu dediğimiz e, ot tohumları var. Onlardan ekeceğim. O da olmazsa korunga, yonca, karışık arpa hepsini ekeceğim ki hayvanlarım benim hani istedikleri gibi Çevredeki yaylım yerleri olmadığı zaman bile oradan faydalanabilsin. İstedikleri gibi istediği ottan tüketebilsinler diye. Öyle bir düşüncemiz, öyle bir planımız var bakalım. Allah nasip ederse arkadaşlar. Yani size de tavsiyem, ya bizim yerimiz yok. İşte nasıl yapalım? beş yüz metrede yerim varsa ek. Yani ne bileyim yem yediriyorsan o, o kadarcık ot bile en azından hayvana bir, bir farklı bir ağzına tad olur. Verimini illaki etkiler. Olumlu yönde bunlar, hani yapmış olduğunuz hiçbir şey olumsuz yönde bir geri dönüş vereceğini sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü çok bereketli, çok kazançlı, güzel bir iş yani hayvancılık işi. Ha biraz da bunun zahmetinden bahsedecek olursak e, illaki e, günümüz şartlarında her şeye zam geldiği gibi bu hayvanların yemlerine, e, atıyorum işte bu hayvanları e, ilaçları olsun, ne bileyim bu hayvanlar için bir yerlere gelip gittiğiniz zaman yaktığınız mazot olsun. Ya verdiğiniz emek illaki fiyatlar artıyor. İllaki e, ekonomik olarak insanı belki zorluyor ama e, çok şükür bu hayvanlar hani her sene en azından birer tane oğlak veriyor. E, orta halli bakarsanız bu hayvana, yani çok aman aman güzel bakamadım ben deseniz bile bu hayvanlar ikinci doğumlarını ve ardından gelen doğumlarını e, ikiz şeklinde yapıyor. Çok çok güzel bakarsanız üç yüz yapıyor ama hani üç yüzü ben istemiyorum, tavsiye de etmiyorum. Hani sizin elinizde olan bir şey değil ama en azından e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kısır keçiniz varsa, kısır e, olan keçileri kesmek yerine atıyorum üç yüz doğum yapan hayvanlarınızın birisine annesi illaki güzel bakamıyor. Hemen annesiyle çok haşır neşir olmadan o kısır hayvan illaki süt verimi olacak. O kısır hayvanın sütünü e, o üç yüz olan yavrunun birisine emzirerek yani sürünüzü illaki çoğaltabilirsiniz, devam ettirebilirsiniz ama hani üç yüz işi biraz zahmetli oluyor. Yani demek istediğim hani işin zahmetinden de ziyade çok bereketli oluyor. Güzel baktıktan sonra, emek verdikten sonra ama illaki bunun içine biraz bir dayanma gücü gerekiyor. Yani bir dışarıda bir işte çalışmaktansa böyle bir iş yapmak karlı mı? Böyle bir iş yapmak güzel bir şey mi? Ya illaki zorlandığınız, böyle artık çıkmaza girdiğiniz yerler oluyor arkadaşlar, olmuyor değil. Şimdi tamam her şeyi hep böyle video çekiyoruz, bilmem ne yapıyoruz diye hep böyle güzel tarafını anlatmanın da manası yok. E bunun kışı var atıyorum. E, arabanın girmediği yerler oluyor. Hayvanların işte yanına gelmen lazım. E, kışın hayvanlar doğum yapıyor kimisi, onu denk getiremiyorsun. Çünkü benim tekem sürekli hayvanların içinde. Hani ayırma işi yapmıyorum.
Çünkü ayırdığınız zaman sizin istediğiniz zaman da bu hayvanlar e, doğum yapıyor ama öbür türlü olduğu zaman, hayvanlar sürekli iç içe olduğu zaman hayvan doğası gereği ne zaman kendini hazır hissediyorsa o zaman e, hamile kalabiliyor. Teke ona göre tekeliyor. Yani şimdi e, bu durumları kimi zaman kışa denk geliyor dediğim gibi. E, kışın hayvanların hastalandığı oluyor. E, o ara yani her yer burada arkadaşlar şehirdeki gibi her yer asfalt, her yer güzel yol, her yer işte e, şehirdeki gibi kar yağdığı zaman hemen gelip belediye ekipleri tuzlamasını yapsın, yolları açsın tarzına bir şey değil. İlla ki köylük yerdesin. Bu hayvan işini köylük yerde yapıyorsun. E burada arabayla gelip gitme işin zor oluyor, sıkıntısı oluyor. E, soğuk bir yandan, e, hayvanlarını belli bir sıcaklıkta tutman lazım. E, getirdiğin sular donuyor, hayvanlara ayarladığın sular donuyor. E, yemler kimi zaman oluyor, ıslanıyor. Yani bunlar da işin hep negatif tarafları ama yaz olup da bu hayvanların böyle güzel doğum yaptığını, oğlakların güzel büyüdüğünü. Bir de biz burada mesela bizim kendi yerimiz burada işletmemiz aile işletmesi. Kendi çoluğum çocuğum buraya her zaman gelir eder. E, çocuklarımın işte oğlak mevsimi zamanında gelip oğlaklarla iç içe olması, onları böyle kucağından indirmeyip onları sevmesi, öpmesi, e, köpeklerin içinde olması, tavukların içinde olması her manada güzel oluyor arkadaşlar. Yani o çektiğiniz, kışın çektiğiniz zahmeti, o güzellikleri gördüğünüz zaman iki saat içinde unutuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama illaki bu hayvanlardan da bir gelir elde etmek için bakıyorsun. Bir gelir elde etmen gerekiyor. Onun için de biraz sabırlı olmak lazım. Biraz dayanma gücünüzün olması lazım arkadaşlar. Dayanma gücü derken hani bunu parasal olarak tabii illaki e bunun en kötü e, yüzde ellisi yani yarısı paraya dayanır ama şöyle bir şey, toprağın içerisindeyseniz e şimdi bir de bu Saanen keçisi diğer işte tiftik keçisi gibi olsun, Halep keçisi gibi olsun. Çok aman aman yaylımı seven hayvan değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Yaylımı seven derken dediğim şöyle. Hani benim bu çevremde yayılıma götürebileceğim yer kısıtlı diye anlatıyorum hep ama isterseniz biraz uzaklara giderek bu hayvanları güzel yayılıma götürebilirsiniz. Dediğim gibi biraz uzaklara giderek bu hayvanları yayılıma götürebilirsiniz ama e, Saanen keçisi süt keçisi olduğu için e, mayaları ağır geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı hayvan yayılıma gitse bile geri dönüşü çok zor oluyor uzaklara gittiğiniz zaman. Onun için çok fazla uzağa gidemiyorsunuz. Hani söze şuradan girdik. E, her şey para mı? Yani paraya mı ihtiyaç var? Tabii paraya ihtiyaç var ama dediğim gibi bu hayvanlara böyle dışarıda çok uzun süre gezdirip bakmadığınız için gününüzün bir kısmı boşta kalıyor. Yani boşta kalmıyorsun tabii ama yani o boşluk esnasında e, kendine şöyle yerin varsa küçük bir yer ekebilirsin. İşte yazın sebzeni, İşte oradan elde edebilmek için. E bu ne olur? Parayla alacağın şeyi almazsın, kendin üretmiş olursun. Bu gibi bir güzelliği olur. Kışın e, yapabiliyorsan internette mesela bazı arkadaşlarımız var. Su borularıyla, plastik su borularıyla küçük bir sera yapmış. E, kışın o şekilde yapabilirsiniz. E, bunu e, şöyle dönüp bir baktığın zaman e, parasal manaya çevrilmiş oluyor zaten. Yani yarısını parayla, yarısını kendiniz çalışarak elde etmiş oluyorsunuz. Yani çok aşırı derecede büyük meblağlara gerek yok ayakta durabilmek için. Ama biraz hani nasıl denir? Strateji uygulayarak bir şeyler elde edilebilir yani arkadaşlar. Ama sabırlı olmak, en önemlisi sabırlı olmak. Çünkü kimi zaman oluyor işte böyle gözünden sakınıyorsun, hayvan işte hamile oldu, iyi doğum yapacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bir aksilik oluyor, memesi hayvanın bir şekilde hastalanıyor, mastit oluyor. Al sana başına sıkıntı. O hayvanın sütünden faydalanamıyorsun. E, oğlakları doğuyor, ememiyor. E, oğlakların ölümüne sebep oluyor. Hani yetişemezsen, bakamazsan, diğer bir herhangi bir şey keçiye bu hayvanı, e, yavruyu yakamazsan o hayvana, e, oğlak ölüyor. E, keçin zaten boşa çıkıyor. Bu da insanı sarsıyor, illaki psikolojik olarak bunaltıyor. Yani bu, bu gibi durumlara yani iradenizin yüksek olması lazım arkadaşlar. Hep iyi olacak, hep böyle güzel kazançlı olacak, hep dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Ama biraz da yani inanç meselesi. Yani Allah'ın izniyle biraz sabrettikten sonra, tevekkül ettikten sonra bir şekilde oluyor. Bu da yani <laughs> tecrübeyle sabit, öyle söyleyeyim. Yani ilerleyen zamanlarda bir arkadaşım yardımıyla böyle hani biz bu işe nasıl başladık, nasıl ettik, önceden biz kimdik, neydik, ne işle uğraşırdık. Ben önceden şehirliydim. Yani daha önceki videolarımda da söyledim, hani öyle üstten bir geçtik. Asansör ustasıydım, asansör teknik servis personeliydim. E bu işi belgeli yapan, yıllarını vermiş bir ustaydık. E ama dön gel ki e kader bizi buraya getirdi. Çok şükür buralar nasip oldu. Hani bunlarla alakalı da böyle güzel bir soru cevap şeklinde bir video çekip işte bu işi yapmak isteyen arkadaşlara nasıl anlatabiliriz, nasıl edebiliriz, İşin asıl özüne onunla alakalı böyle bir de bir video çekmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bakalım nasip olursa. Yani bugünkü söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Hani videolar fazla uzatmak istemiyorum. İlla ki izleyen arkadaşlarımız var, sağ olsunlar. İlla ki faydalı olduğumuz yerler vardır inşallah. Ama hani fazla da uzatıp kimsenin de vaktini almak istemeyiz.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada e, dediğim gibi daha önce de söyledim. <laughs> Söylemeye başladım artık. E, çektiğimiz videoları faydalı buluyorsanız, anlattıklarımızı faydalı buluyorsanız e, videolarımızı beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.